Üreten Türkiye'nin habercisi Sanayi TV ekranlarından herkese merhaba. Günlerden 22 Şubat Cumartesi günündeyiz. Gerçek haberin merkezindesiniz. Ben Ceylan Köseoğlu. En doğru haberle haftanın raporu başlıyor. Efendim, Türk savunma sanayi tüm dünyayı kendine hayran bıraktı. Geçtiğimiz günlerde Türkiye, IDEX Navtex 2025 savunma fuarına katıldı. 5 gün boyunca devam eden fuar 1400'den fazla katılımcıyı ağırladı. Abu Dhabi'de 90 Türk savunma sanayi firmasının katıldığı fuara Türkiye'nin yerli ve milli ürünleri de damga vurdu. Yabancı basında da çokça ses getiren Türk savunma sanayi işbirliklerinin kapısını araladı. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Türkiye'nin yerli savaş uçağı Kaan'a uluslararası ilgi yoğun dedi. IDEX 2025 fuarında boy gösteren TUSAŞ projeleri büyük ilgi gördü. Birleşik Arap Emirlikleri ile Hürkuş için sözleşme imzalanırken Atak helikopteri ve Anka 3 için de yeni işbirlikleri gündeme alındı. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, Türk savunma sanayi küresel markalardan biri haline geldi dedi. İmamoğlu Erdoğan'a sert çıktı, erken seçim çağrısında bulundu. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Silivri'de 17. Kent Lokantası'nı açtı. Açılışta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a seslenen İmamoğlu, Erdoğan'ı sert eleştirdi. İmamoğlu artık yönetemiyorsun diyerek erken seçim çağrısını yineledi. Halk ekonomik zorluklarla karşı karşıya, bu millet sandığı bekliyor ve hakkını alacak dedi. Sözleriyle seçimle hesap sorulacağını vurgulayan İmamoğlu, vatandaşla sandık arasına kimse giremez eleştirilerinde bulundu. Türk-İtalyan İşbirliği'nde yeni dönem başladı. Baykar, İtalyan Piaggio Aerospace şirketine yaptığı yatırımla Türkiye-İtalya İşbirliği'nde yeni dönemin kapılarını araladı. İki ülke arasında yapılan ticaret 30 milyar doları geçti. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, iki ülke arasındaki yatırıma tarihi bir adım dedi. İtalya Bakanı Adolfo Urso ise Baykar'ın yatırımını memnuniyetle karşılıyoruz. Bu yatırımla daha fazla işbirliği fırsatı doğacak dedi. Baykar'ın Piaggio Aerospace yatırımı drone üretimi ve yüksek teknoloji projelerinin de önünü açacak. Efendim, Türkiye-Ukrayna işbirliği genişliyor. Ticaret hacmi 10 milyar dolara ulaşabilir. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin Türkiye ziyaretinde iki ülke arasındaki işbirlikleri de masaya yatırıldı. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye ile Ukrayna arasındaki ticaret hacmini değerlendirdi. X hesabından açıklamalarda bulunan Bolat, ticaret hacmini 10 milyar dolara çıkaracağız dedi. Ayrıca savunma sanayinde işbirliğinin genişlemesi gerektiğini de vurguladı. Ukrayna'nın yeniden inşası için iki ülke arasındaki görüşmeler de devam ediyor.
Geçtiğimiz günlerde TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan ve TÜSİAD Yüksek İstişare Kurumu Başkanı hakkında soruşturma başlatılmıştı. Bakın savcılık ne karar verdi? Efendim biraz olayı hatırlayalım. Neler olmuştu? İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı TÜSİAD Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan ve YİK Başkanı Aras hakkında 13 Şubat'taki Dernek Genel Kurulu'nda yargıyı telkin ve yönlendirme içerikli açıklamalar yaptıkları gerekçesiyle soruşturma başlatmıştı. Soruşturma sonucunda da her iki şüpheliye yurt dışı çıkış yasağı getirmişti. Başsavcılık Turan ve Aras'ın gerçeğe aykırı bilgi yayarak kamu düzenini bozabilecek açıklamalar yaptıklarını belirtti. Parti grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan ise TÜSİAD'a tepki gösterdi. Özellikle afet döneminde derneğin yeterli katkıyı sağlamadığını ve eski yönetim sisteminin çöktüğünü söyleyen Erdoğan, TÜSİAD'a siyasetle ilgili haddini aşan açıklamalar yapmaması gerektiğini söyledi. Rusya ve Amerika arasındaki kritik görüşme sona erdi. Peki Rusya-Ukrayna savaşı bitecek mi? Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Amerika Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile Riyad'da bir araya geldi. İki ülke bakanlarının Riyad'daki görüşmesi 4,5 saate yakın sürdü. Lavrov ve Rubio liderliğindeki heyetin gündemi ise iki ülke ilişkilerinin normalleşmesi ve Ukrayna'daki savaşın sona ermesi oldu. Görüşme Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesinde de önemli bir adım oldu. Kremlin ve Amerika yetkilileri ilerleyen dönemde Ukrayna konusunda görüşmelerin devam edeceğini belirtti. Değerli izleyenler, Türk savunmasının başarısı yabancıyı kızdırmaya devam ediyor. Türkiye'nin geliştirdiği Tayfun füzesi Orta Doğu'da dengeleri sarstı. Efendim, İsrail, Türkiye'nin geliştirdiği Tayfun füzesi nedeniyle büyük bir panik yaşıyor. Amerika'daki bazı lobiciler bu füzenin İsrail için büyük bir tehdit oluşturduğunu savunsa da Cumhuriyetçi Parti'nin büyük çoğunluğu bu iddialara kulak asmıyor. Türkiye'nin milli kısa menzilli balistik füzesi Tayfun'un Orta Doğu'da Amerika ve Rusya dışında hiçbir ülkede bulunmadığı belirtiliyor. İkinci el araç piyasasında fiyatlar düşmeye devam ediyor. Ortalama fiyat vatandaşı da şaşırttı. İkinci el araç fiyatları son zamanlarda ortalamanın da altına düştü. 2024'te başlayan düşüş Ocak ayında da düşüş trendine devam etti. Ocak ayında araç ilanlarının ortalama fiyatı neredeyse 700 bin lira civarında oldu. Vatandaşın en çok tercih ettiği markalar arasındaysa Fiat, Renault, Volkswagen ve Ford gibi popüler markalar yer aldı. Ayrıca araçların 5'te biri ise 5 yaşından küçük. Değerli izleyenler, 2024'ün son çeyreğine ilişkin işsizlik oranı belli oldu. En çok istihdamsa sanayi sektöründe görüldü. TÜİK 2024'ün son çeyreğine ait iş gücü istatistiklerini açıkladı. İşsizlik oranı %8,6 olarak belirlendi. İşsiz sayısı bir önceki çeyreğe göre 23 bin kişi azalarak 3 milyon 80 bine düşerken istihdam oranı ise %49,6'ya çıktı. 32 milyon 755 bin kişinin istihdam edildiği genç nüfustaki işsizlik oranı da %16,1'e geriledi. Sektörel bazda yaşanan en çok istihdam artışı ise tarım ve sanayi sektörlerinde gerçekleşti. Son günlerde basına da çokça konu olan sahte içki ölümlerinde sayı ne yazık ki artmaya başladı. Geçtiğimiz 2 ayda İstanbul'da sahte içkiden zehirlenerek hayatını kaybedenlerin sayısı 30'u geçti. Şimdi ise Ankara'da bu rakam 63'e yükseldi. 37 kişi ise yoğun bakımda yaşam mücadelesi veriyor. Ayrıca yürütülen operasyonlar kapsamında da 28 kişi tutuklandı. Peki sahte içkiden zehirlendiğimizi nasıl anlayabiliriz? Efendim, sahte içki ilk 24 saatte etkisini gösteriyor. Uzmanlar baş ağrısı, bulantı, kusma, bulanık görme, nefes darlığı, göğüs ağrısı ve bilinç değişikliği belirtilerinde vatandaşları hastanelere gitmesi yönünde uyarıyor. Ev sahibi olmak isteyenler dikkat, bu haber tam da sizi ilgilendiriyor. Emlak Konut orta gelirliler için konut kampanyasının detaylarını açıkladı. Kampanya 25 projeyi kapsıyor. İstanbul, İzmir, Antalya ve Balıkesir illerini kapsayan 25 projenin detayları belli oldu. 3 farklı ödeme seçeneğinin yer aldığı projede en düşük fiyat 5 milyon 650 bin liradan başlayacak. İlk ödemede peşinat yok, 60 ay vade ve %0,99 faiz seçeneği yer alıyor. İkinci pakette ilk 12 ay taksit ödemesi Emlak Konut tarafından karşılanacak ve %12 oranında kazanç sağlayacak. Leasing destekli finansman paketinde ise peşinatsız veya belirlenen peşinatla 120 aya kadar esnek ödeme planı sunulacak. 19 Şubat itibarıyla başlayan kampanyanın son başvuru tarihi ise 23 Mart. Efendim, tüm dünyanın gözü bu derbide. Galatasaray-Fenerbahçe derbisinin hakemi belli oldu. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu 25. haftadaki derbiyi dünya çapında bir hakemin yöneteceğini açıkladı. 24 Şubat Pazartesi akşam 20'de oynanacak Galatasaray-Fenerbahçe derbisini yabancı hakem Slavko Vincic yönetecek. Hacı Osmanoğlu hakem seçiminin kulüplerin başvurusu üzerine yapıldığını belirtti ve tartışmaların önüne geçmek için yabancı bir hakem atandığını söyledi. Ayrıca Galatasaray'ın federasyona dönüş yapıp yapmayacağına ilişkin soruya da futbolun amiri biziz, dönüş yapmıyoruz dedi. Sadece bu derbiye atanan hakem taraftarlar arasında da şimdiden tartışmalara yol açtı. Değerli izleyenler, şimdi ekrana getireceğimiz görüntüler İngiltere'den. İngiltere'de bir sokakta dev bir obruk meydana geldi. 20 metre genişliğindeki obruk bir evin bahçesini yuttu. Efendim, İngiltere'nin Godstone köyünde 20 metre genişliğinde bir obruk oluştu.
Pazartesi gecesi başlayan ve salı sabahına kadar genişleyen obruk bir bahçeyi yuttu ama çevresindeki 30 evi de etkiledi. Evinin bahçesinin obruğa düştüğünü gören Rezmira, "Çöktü, duvarın yıkılacağı kesin, çok korkuyoruz" dedi. Yetkililer evlerde yaşayanları tahliye etti ve halkı bölgeden uzak durmaları konusunda uyardı. Olayla ilgili inceleme ise hala devam ediyor. Goldman Sachs 2025 yılı için altın tahminini güncelledi. Yıl sonu altın fiyatı ons başına 3100 dolar olması bekleniyor. Merkez bankalarının altın talebinin devam etmesi halinde fiyatların yıl sonuna kadar %9 artması ve ETF varlıklarında artış olması öngörülüyor. Ancak banka belirsiz politikaların ve tarife endişelerinin de devam etmesi durumunda altının ons başına 3300 dolara kadar çıkabileceğini belirtiyor. Türkiye'deki altın fiyatları ise rekor üstüne rekor kırmaya devam ediyor. Amerika Başkanı Trump'ın göreve başlamasıyla güçlü bir yükseliş trendine giren altın dün olduğu gibi bugün de rekor seviyelere ulaştı. Uzmanlar kısa vadede bir düzeltme bekleseler de altının fiyatının düşmesi için ciddi bir gerileme gerektiğini belirtiyor. Bugün ons altın 2935 dolardan, gram altınsa 3426 liradan işlem görmeye başladı. Gram altının kapalı çarşı alım fiyatı 3524 lira, satış fiyatı ise 3569 liradan alıcı buluyor. Efendim, haftalardır beklenen son 5 yılın en soğuk kar fırtınası ülkeye giriş yaptı. Meteoroloji ve AFAD İstanbul dahil 33 şehir için sarı ve turuncu alarm verdi. Özellikle yüksek kesimlerde kar kalınlığının 40 santimetreye kadar ulaşması bekleniyor. 19 Şubat sabah saatlerinde yer yer aralıklı olarak başlayan kar yağışı kısa sürede İstanbul'da etkisini artırdı. Sibirya'nın Altay Dağları'ndan gelen fırtınanın bugün, yarın ve pazartesi günü de sürmesi bekleniyor. İstanbul Valiliği yoğun kar nedeniyle motosikletlere ve kuryelere de trafiğe çıkış yasağı getirdi. Perşembe ve Cuma günü yoğun kar yağışından dolayı eğitime ara verilmişti. Hafta sonu tipi şeklinde yoğun kar yağışlarının ulaşımda aksamalara yol açabileceği belirtiliyor. Aman efendim, kazalara karşı dikkatli olalım. Haftaya aynı saatte aynı yerde tekrar görüşünceye dek sağlıkla kalın, hoşça kalın.